Karaköprü Belediyesi Spor İşleri Müdürlüğümüzün Şubat ayı için çocuklarımızın Şubat tatiline girmesiyle beraber başlatmış olduğu futbol turnuvasına geldik. 7 ile 14 yaş grubu arasında tüm mahallelerde oluşturulmuş olan 32 takım, toplam 320 tane çocuğumuz bu turnuvada yer aldı. Çocukların mutluluğuna aileler de şahit oldu. Bizler de yerel yöneticiler olarak bugün onların mutluluklarını paylaştık. Ben bu coşkulu ortamı sağlayan Spor İşleri Müdürlüğümüzü, bağlı bulunan başkan yardımcımızı, yine alt görev yapan hocalarımızı huzurlarınızda tebrik ediyorum. Çocuklar bizim kıymetlimizdir. Onların mutluluğu ailelerin mutluluğu demektir. Onun için onlara çok kıymet veriyoruz. Şu an Yaşam Parkı spor tesislerimizdeyiz. Burada gerekli olan, şu an kurulmuş olan kaykay pisti, tenis kordu, futbol sahası, basketbol sahası ve aqua yüzme havuzu bu yaz baharla beraber tüm çocuklarımızın hizmetinde olacak. Ufak bir takım bakım ve onarımdan geçireceğiz. Çocuklarımızın mutluluğunu sözümüzdü Karaköprümüzde sağlayacağız. Emeği geçen tüm arkadaşları kutluyorum. Çocuklarımızın da gözlerinden öpüyorum. Çünkü onların tatilde dinlenmeleri, eğlenmeleri eğitim başarılarına da katkı verir. Bu düşünceyle hareket ediyoruz. Çocuklar bizim her şeyimizdir.